Çin'den yayılan, Çin'in Wuhan kentinden yayıldığı söylenen bu virüs dünyanın birçok ülkesini olduğu gibi Türkiye'yi de etkiledi. Aşağı yukarı üç aydır yüz gün civarında bir koronavirüs pandemisi yaşıyoruz. Bir koronavirüs işkencesi yaşıyoruz. Ee, şifreyle cep telefonuna gelen maskeleri almak için gittim ama eczane kapanmış. Koronavirüs nedeniyle bir saat erken kapanıyormuş. Artık onu kaçırdık. Haftaya, hafta içine kaldı. Ekmeğim yoktu. Ekmek aldım. Öyle dönüyorum. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Burası Can Yücel Parkı ve gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Benden başka şu anda sadece ağaçlar var. Kuşlar bile yok. Gerçekten kuşlar bile yok. Daha ne kadar süreceği de belli değil. Bu yasak nedeniyle binlerce kişi sokaklara döküldü. Fırınlara ekmek almak için ve e, maalesef mesafe kuralını ihlal ettiler. İnsanlar iki, en az iki üç adımdan e, daha yakın olmayacak birbirine diye söylendiği halde maalesef ihlal edildi. Onca emek boşa gitmemiştir umarım. Ee, vaka sayısı ve ölenlerin sayısı artmaz umarım. Çünkü binlerce insan öldü. Bizde de yüzü geçmek üzere. Ölenlerin sayısı ne yazık ki. Kurtulanlar da var ama maalesef durum böyle. Ağaçlar da çiçek açmış gördüğünüz gibi. Şurada bir temizlik görevlisi gördüm. O görevini yapıyor ileride. Ağaçlar da çiçek açmış, bahar gelmiş. Ama insanlar evlerinde ne yazık ki. Bir gün kırk yıl olsa düşünsek böyle bir şey aklımıza gelmezdi. Bir küçücük virüs, gözle görülmeyen ufacık bir virüs bütün dünyaya diz çöktürdü. Ne Amerika kaldı, ne Avrupa kaldı, ne Çin kaldı, ne Uzak Doğu kaldı, ne Yakın Doğu kaldı. Bütün dünya teslim. Tamamen teslim oldu. Umarım güzel haberlerle devam eder bundan sonra. Görüşmek üzere.